Selamünaleyküm arkadaşlar. Kale Yakacık yeraltı şehrindeyim. Yani burası Yakacık, yani Gaziemir, eski ismi Yakacık arkadaşlar. Burada da kale bölümü var. Kale bölümünde de yeraltı şehirleri var. Gizemli yerler var. Hadi beraber gezmeye diyorum. Yeni yerleşim yerleri yapılmış arkadaşlar. Bak zikzak çizen yoldan buraya geldim. O geliş videom da var arkadaşlar. Diğer videoma bakıp izleyebilirsiniz. Tahminim afat evleri bunlar. Burada. Burada bizi karşılayan bir kapı girişi var. Gelin beraber bir gelelim bakalım. Ne karşılıyor bize. Burada aynı kilit sistemi gene devam ediyor arkadaşlar. Buraya değirmen taşı sistemi. Bu da menteşesi. Hep aynı şekilde. Şuradan geçeyim. Burası oda. Biraz aydınlatma istiyor. Evet. Küçük bir oda. Odanın yani şuradan değirmen taşı olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü kapısı şuradan geçiş noktası. Bakın. Burayı kilit sistemi yani var. Buradan bitmedi. Böyle bir kocaman alana çıkıyoruz. Bakın. Burada da gizemli noktalar var. Artık şurayı defineciler kazmış. Burada da bir tane küçük bir alan var. Yani artık su mu dolduruyorlardı, buğday mı dolduruyorlardı. Buralar göz göz havuz gibi yerler var. Şurada ne var? Burada da güvercin dikmiş arkadaşlar. Bak. Bakın ön tarafı uçmuş. Buradan da pen camı varmış. Bakın burada şu kaya buraya inmiş arkadaşlar. Güvercinlik uçmuş. Eskiden güvercinlikmiş. Yani güvercin gübresi değerli olduğu için burada bir aşağıdan da giriş noktası var. Ön tarafta uçum olmuş herhalde tahminim arkadaşlar. Burada bu mağaranın şu ön tarafı tamamen kapalıymış benim tahminim. Ama göz göz odalar burada hakimiyetini koruyor. Artık buralara bir şeyler saklanmış ama zamanında bir de kapısı da değirmen taşlı falan. Aynı odaya çıkıyor. Şurası. Şurada da bir küçük bir alan daha var. Bak uçuk kayalar buraya inmiş zaten. Şurada küçük bir alan burası. Böyle muhteşem bir yükseklik var burada. İsmi üstünde Kale Yakacık. Gelin başka noktalarına doğru yol kat edelim. Buradan çıkış yapalım.
Evet. Bakın aşağı kısmından da bu şekilde gözüküyor. Tamamen zır ve o alanları gezdim. Ön tarafında sanki bu göçükler olmasa oda şeklinde duruyormuş. Burada da aynı şekilde önleri açılmış. Şimdi birazdan sağ taraftaki yere çıkacağım. Aynı zamanda arkadaşlar size bir şeyden bahsedeceğim. Bakın. Bu sert tabaka, şuradaki de bildiğiniz toprak, bakın. Bu dünya oluşurken lavlar öyle bir kaynamış ki hokur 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 kaynamış. Böyle kayalaşmadan önce bu toprakların üzerindeymiş. Kayalaşmış, öyle kalmış arkadaşlar. Yani bunu da deneyeyim. Bak şurada daha çok belli. Bakın. Gördünüz mü? Yumuşak tabakanın üzerinde ne işi var bunun? Lavlar haliyle öyle bir kaynamış ki. Yani bu Hasan Dağı'nın patlamasıyla falan değil arkadaşlar. Çünkü olduğu yerde kaynamış. Burada bir gizemli nokta var. Üstte de gizemli yerler var. Sizi fazla bekletmeden çantamı şuraya bırakayım. Burada bizi karşılayan küçük bir alan diyecektim ama çok büyük göz göz odalar var. Burada da bir, şimdi sağ tarafında bir tane gizemli yer var. Göz göz arkadaşlar. Sanki bir şeyler saklanmış burada. Ama derindi bilmiyorum, artık toprak doldu. Çok esrarengiz. Bak kaç tane? bir, iki, üç, dört. Dördüncü aydınlatmayı da açalım da. Bakın. Beşinci koca koca. İleriye de gidiyor mu? Gitmiyor. Küçük küçük odacıklar. Bakın kaç olduğunu da unuttum. Burada da var böyle küçük bir alan. Şimdi şurada da bir tane küçük bir alan var. Çıkıp da gezmeye gerek yok. Baktım ileriye bir tarafa gitti yok. Şimdi buradaki gözleri gezdim. Şimdi şurada bir tane şu çıkış noktası var. Buraya girelim. Burada da ayrı bir oda. Aynı sistem gene devam ediyor. Bakın. Böyle küçük küçük bölmeler, gizemli yerler mevcut. Bakın bir yere gitmiyor. Sadece sanki bir şeyler saklamışlar. Burada da dışarıya açık. Şurası da küçük bir oda.
Bakın. Buranın penceresinden de dışarıyı seyredelim. Yakacığa bakalım. Kuş bakışı. Evet. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Artık burayı da keşfettik. Çok güzel yerlermiş buralar. Kaleyi, kaleyi Yakacık. Evet, kale Yakacık gizli ileriye giden noktası yok arkadaşlar. Tamam. Bu noktada da bir göçük olmuş ama çıkış noktası yok arkadaşlar. Burada ayak basılacak yerler var ama buraya çıkmam mümkün değil. Bakın. Bir hayli zor yani, riskli, elle tutulacak yer de uzak. Kafam bozulursa çıkarım. <laughs> Dur ileriye bir gidelim bakalım. Ben gizemli yerleri sevdiğim için orada sanki bir oda var gibi ama ayak yerlerini sonradan açmışlar. İleride de birkaç tane yer gözüküyor. Bakın. Kaya kertici de yüz yapıyor arkadaşlar. Oradan çıkabilir miyim bakalım. Maalesef buraya da çıkamıyorum arkadaşlar. Bakın burada gizemini koruyacak. Artık buralara farklı ekipmanla gelmek gerekiyor. Çünkü ipi atıp sağlama bağlayıp tırmanmak gerekiyor arkadaşlar. Dağcılar gibi ekipmansız çıkılmaz. Burada da bir tane gizemli nokta buldum ama ileriye gidiyor mu bilmiyorum. Buranın da çıkışı işte çok erozyon olmuş. Şu basamak gibi olan yerler var ya. Şuralarda da işaretler var ama şura neymiş, buraya bakalım sadece. Buradan bir kapı girişi var. Küçük bir alanmış. İleriye gitmiyor arkadaşlar. Burayı da ha, şuradan bir tane küçük bir alan var. Çıkalım. Buraya çıkabiliriz. Ama burası da bakalım. Aşağı iniş yok. Sadece küçük bir alan. Bakın. Burayı da keşfettik. Artık uh, ileriye doğru yol kat ediyorum ama kaya kertici beni sanki takip ediyor. <laughs> Güneş de vuruyor, ateş oluyor. Isındıkça vücudu hareket hali hızlanıyor arkadaşlar. Kaya kertiçlerinin. Daha ilerisinde Evet arkadaşlar, yaşam bulgusu birkaç oyuklar var. Mağara yok artık. Kale yakacığı bitirdim. Artık eve dönüş zamanı başladı arkadaşlar. Evet, buraya da çıkma şansım zayıf, mümkün değil arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bakın, Kale Yakacık'tan en son yaşam alanı da burada böyle gizemini koruyarak duruyor arkadaşlar. Çoğu yere çıkamadım. Ama ileriye gidiyor gitmiyor bilmiyorum artık. Esrarengizliğini koruyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.